Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kabakla çok az bilinen enfes bir tarif hazırlayacağım. Hem tok tutan hem de çok az yağlı bir tarif. Diyet yapanlar için de birebir arkadaşlar. Şimdi sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Tarifime geçmeden önce beni nerelerden takip ettiğinizi yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir, bir su bardağı mercimeğimi yıkadım, hazırladım. Üzerinden soğuk su ilave ediyorum. Aynı su bardağı ile mercimeği ölçtüğüm ölçüyle iki su bardağı da su ilave ettim. Mercimeklerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Kabaklarımı doğramaya geçiyorum. Tepelerini kopartalım. İsterseniz kabakları alacalı bir şekilde soyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da çatalla çizik atabilirsiniz. Ben kabuklarını soymaya hiç gerek duymadım. Çünkü vitamini kabuğunda. Şöyle ortadan bölelim. Kabaklarımızı şöyle kalın olmayacak şekilde doğrayalım. Şöyle de kabaklarımın kalınlığını göstereyim arkadaşlar. Çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Bu şekilde doğrayalım. İsterseniz dörde de bölüp o şekilde de kare kare doğrayabilirsiniz. Kabaklarımı doğradıktan sonra fırın tepsime alıyorum. Kabaklarımı fırın tepsime aldıktan sonra kırmızı biber ilave ediyorum. Pul biber ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu ve baharatlarını isteğe göre atabilirsiniz arkadaşlar. Damak zevkinize göre. Tam yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ yerine isteyen arkadaşlarımız zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle elimle baharatlarını ve yağını kabaklara iyice bir yediriyorum. Baharatlarını ve yağını iyice karıştırdıktan sonra tepsime şu şekilde üst üste gelmeyecek şekilde hafiften yayıyorum. Kabaklarım fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında kabaklar iyice yumuşayana kadar pişirelim.
Kabaklarımı yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Şöyle çatalla kontrol edelim. İyice yumuşadıysa fırından alalım. Benim fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar sürede pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz de çatalı şöyle batırın. Piştiyse fırından alın. Şimdi bir on dakika bekletiyorum. Ön sıcaklığı geçtikten sonra hazırlamaya geçiyoruz. on dakika kadar beklettikten sonra haşladığım mercimeği de üzerinden ilave ediyorum. Mercimeklerimiz de bu arada çok güzel pişti. Tepsimi kenara alıyorum. Daha sonra şöyle çeyrek demet maydanoz, şöyle dört beş dalda soğanı ince ince doğruyorum. Doğradığım maydanozumu da tepsimin üzerine koyuyorum. Şimdi de soğanlarımızın şu sap kısmını küçük olacak şekilde doğrayalım. Şimdi soğan ve maydanozunu da doğradıktan sonra şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Kabaklar fazla ezilmeden. Enfes bir tarif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem çok az yağlı, diyet yapanlar da yağını biraz azaltarak hazırlarsa çok güzel bir tarif diyorum. Hem de tok tutan bir tarif. Şimdi şu şekilde servis tabağımıza alalım. Salata şeklinde çok güzel oldu arkadaşlar. İki tane servis tabağı hazırladım arkadaşlar. İsterseniz büyükçe bir servis tabağına da koyabilirsiniz. Üzerinden hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurttan ilave ediyorum. Bir tanesini sade, bir tanesini de bu şekilde sarımsaklı yoğurtla hazırlayacağım. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. İsterseniz yoğurt koyun, isterseniz de bu şekilde tüketin. Her ikisi de çok güzel oluyor. Şöyle de üzerinden pul biberli sos hazırladım. Onu da üzerinden gezdire gezdire dökelim. Şöyle de üzerine isteğe bağlı nane koyuyorum.
Evet arkadaşlar, her iki tarifimiz de enfes oluyor. İsterseniz yoğurtlu, isterseniz de bu şekilde salata olarak tüketebilirsiniz. Kabağı sevmeyenler bile bu şekilde sevecek arkadaşlar. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Şöyle de bir yoğurtludan sizlere şöyle bir kaşığı daldırıp bir göstermek istiyorum. Gerçekten çok iştah açıcı ve doyurucu bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.